Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mülteka dersimizden Bab-ı Ta'lik. Talakı bir şartta bağlamak. Şartlı talak yani. İnnemâ yasıhhu fil mülki. Talik ancak mülkte, kadın onun nikah, nikah mülkündeyse olabilir. Kekavli limmenkuhatihi, nikahında olan bir kadına şöyle diyor. İn zürti fe enti talikun. Eğer anneni, babanı veya bir yeri ziyaret edersen boşsun. O da oraya giderse, ziyaret ederse boş olmuş olur. Ev mudafın ilel mülkü veyahut da mülkiyetine, nikah mülküne nispet ederse. Kekavli lecnebiyetin, yabancı bir kadına diyor ki in nikahtuki fe enti talikun. Eğer seni nikahlarsam sen boşsun dese ona, feyyekau talak vakı olur. İn nekahaha, kadını nikahlarsa o zaman dediği gibi olur. Velev kâle şayet dese bir kadına lil ecnebiyeti, ecnebi yabancı olan, yani nikahında olmayan bir kadına in zürti fenti talikun. Eğer anneni ziyaret edersen boşsun dese, sonra fenekahaha, o nikahlasa fezaret, o da annesini ziyaret etse la tutallaku, boşanmış olmaz. Çünkü söz söylediğinden mülkiyet yoktur. Elfazu şart, şart lafızları in ve iza ve izama ve küllün, küllema ve meta metama. Bunlar şart manası ifade ediyor. Fe fi cemiha, hepsinde iza vücide şartı, şart meydana gelince intehetil yeminu, oradaki yeminde bitmiş olur. İlla ancak bitmez fi küllema. Küllema kelimesi her ne zamanki demektir. Fe inna tentehi fiha ba'de selas. Ancak bu üç talaktan sonra biter. Demek diğerlerinde bir talak, iki talakta yemin çözülüyordu ama bunda ise üç talakta ancak çözülür. Malem tedhul alet tezevvüci, yalnız tezevvüc kelimesinin önüne girmemişse. Yani küllema tezevvectu derse, her ne zaman nikahlarsam o zaman her ne zaman nikahlarsa boşanmış olur. Mesela felev kâle küllema tezevvectu imraten, her ne zaman bir kadın nikahlasam feyye talikun, o boştur dese, tutallaku bi külli tezevvücin, her bir evlenmesiyle o kadın evlendiği, evlendiği kadın boşanmış olur. Böyle bade zevcin ahar, zevce ahar yapsa da başka koca gidip tekrar geri gelse de yine küllemanın altına giriyor, boşanmış olur. Bundan kurtuluşun yolu fuzuli nikah. Yani fuzuli görevli olmayan bir kişi bunun adına nikah yapıyor. Bu da başını sallayarak veya mehir göndererek tasdik ediyor. Böylece onun haberi olmadan, onun kendi evlenmesi, evlen, kendisinin mübaşereti olmadan evlenmiş oluyor. Veya hakimin feshiyle de olabilir diyorlar.
Hakim onu yeminini fesheder diyor. Ve in kâle küllema dehalti dara, sen her zaman eve girersen fe ente talikun, sen boşsun dese la tutallaku ba'de selas. Üç talaktan sonra bu söz de artık geçerli olmaz. Ve zevcen ahar, zevce ahardan sonra da geçerli olmaz, biter yani. Çünkü burada küllema dehalti dara diyor. Deminkinde tezevvüştü. Ve zeval mülk, mülkün gitmesi la yubtil yemine, yemini iptal etmez. Boşanmış olsa bile kadın yemini durur. Evet, ama vel mülkün mülkiyette olması şartın li vuku talak. Talakın vakı olması için onun nikahında bulunması lazım. La lin hilalin yemin. Yeminin çözülmesi için şart mülkiyet değildir. Tamam mı? Mülkiyet aranmaz orada. O yemin bağlanmıştır. Ama boşanması için nikah mülkün olması lazım. Mesela fein vücude şartı fihi. Mülkiyetindeyken şart mevcut olsa, şart meydana gelse inhaletil yemin, yemin çözülür ve vakat talak, talakta vakı olur. Evet. Ve illa eğer mülkiyette değilse inhaletil yemin, yemin çözülür, layıka talak vakı olmaz. Yani annenin evine gidersen boşsun dedi ona. E, sonra onu boşaldı, ayrıldılar. Daha sonra kadın eve girmişse o zaman ne olur? Yemin de o zaman çözülmüş olur. Ve in ihtelefa fi vücudi şart. Karı koca şartın var olmasında, meydana gelmesinde ihtilaf ettiler. Fel kavluhu, söz kocanın dediğidir. İlla eza berhenet, ancak kadın şartın meydana geldiğine dair delil getirirse o zaman kadının dediği alınır. Ve fîmâ lâ yulemu illâ minhâ. Ancak kadınlardan bilinen bir olaysa o şart, mesela hayız gibi, o zaman el kavlu leha, söz kadının dediğidir. Fi hakkı nefsiha, ama kendi hakkında, kendini bağlar. Bunun ikrarı kendini bağlar. La fi hakkı gayriha, kendisinden başkası hakkında olmaz. Mesela kuması hakkında olmaz. Felev kâle ine hazti, şayet sen eğer hayızlanırsan fenti talibu, sen boşsun dese ona. Adam ve filanetüm, filancı hanımım da boşlu dese. Fekalet hiztu, kadın dese ki ben hayızlandım, tamam hayız oldu dese, tullikat hiye, kendisi boş olur. La filanetüm, o diğer kadın boş olmaz. Onun hakkında sözü geçerli olmaz. Keza aynı şekilde gene söz kendi hakkında kabul edilir. Levkal in kunti tuhibbinel tuhibbin azabellahi, şayet eğer sen Allah'ın azabını seviyorsan fe ente talibun, boşsun dedi ona adam. Ve abdi hurrun, kölem de hür olsun dedi. Fekalet, kadın dese cevapta uhibbu, seviyorum dese, neuzubillah. Tullikat, kendisi boşanır. Ve la tu'taku, köle hür olmaz. Onun hakkında ikrarı geçmez. Ve la yakav fi, talak vak olmaz fi in hızti, eğer hayızlanırsan dedi oraya. Hayızlanırsan tabiri ne kullandı? Boşsun dedi. Malem yestemiret demu selasen, hayız üç gün olunca oluyor biliyorsunuz. Üç gün devam etmedikçe olmaz. Ve izestemerre, üç gün devam ederse vekat talaku, talak vakul min iptidai, başlangıcından itibaren. Ona göre hükümler başlangıcından dayandırılır. Velevkal in hizti hayzaten, hayızlanmakla hayızlanınca boşsun dese yakau iza tahar, tahuret, temizlendiği zaman. O zaman hayızlanmak tam bir hayız tamlamış olur.
Levkal in veletti zekeren, eğer bir erkek doğurursan fe enti talikun vahideten, bir talakla boşsun. Ve in veletti ünsa, dişi kız doğurursan fe enti talikun sinteyn, iki talakla boşsun dese. Feveledethuma feveledethuma hem erkek hem kız çocuğu ikiz doğurdu. Velem yudrel evvel, ilk doğan çocuk da bilinmiyorsa tullikat vahideten, tek bir talakla boşanmış olur. Kadaen, hüküm bakımında. Ve, tes, ve sinteyni iki talak vakı olur. Tenezzühen, ihtiyaten denir. Ve tenkadil iddetü, tabi doğumla beraber iddeti bitmiş olur. Çünkü hamilelerin iddeti doğumla beraber biter. Ve allaka bir şartayını, boşanmayı veya hür etmeyi bir iki şarta bağlamış. İki şart. Yani eve girersen, Zeyd de gelirse veyahut da Zeyd'in evine girersen, Amr'ın evine girersen, iki tane şey koydu, şart koştu. Şuruta lil vuku', talakın vakı olması için şart koşulur. Vücudul mülki inde ahirihima. Son şart bulunduğu anda mülkiyet, nikah mülkünde olması şart koşulur. Fe in vücuda iki şart bulunsa, ev ahirihuma, son, sonuncu şart bulunsa fihi mülkte vaka, talak vakı olur. Ve in vücuda iki şart bulunsa, ev ahirihuma ve son şart bulunsa, la fi mülkte değil de mülkün dışındayken, boşanmışken ayrıca bulunsa, la yakau, talak vakı olmaz. Ve yubtilu tencizü selas ta'likahu. Tencizü selas, üç talakı verip tamamen ayırması talik şartta bağlamayı iptal eder. Daha evvel bağlamış olduğu şartı kaldırır. Mesela felev allakaha, talakı bağlasa bir şartın bir şarta eve girersen boş dedi ona. Sümme necceze, sonra kable vücudi, daha şart meydana gelmeden evvel kendisi karıyı üç talakla boşadı. Ne oldu şimdi? Mülkiyet gitti. Fele tezevvecehe ba'de tahlil, sonra kadın başka kocaya gitti. Oradan da ayrıldı, geldi. Tekrar evlenseler ve vücude şartı, şart bulunsa kadın eve girse la yakav şeyun, hiçbir şeyin vakı olmaz. Talak vakı olmaz. Çünkü ne oldu? Üç talak verilmesi evvelki şartı tam iptal eder. Velev allaka selase, üç talakı bağlasa evil etka, kölenin hür edilmesini bağlasa bil vat, vatı, vatı cima etmek demektir. Biraz mahrem bir konu. Vatı, vatı edersem seninle üç talak olsun dedi ona veya köle hür olsun dedi. La yecibul okru ve mehir verilmesi gerekecek tabii. Mehir verilmesi vacip olmaz. Henüz vacip olmaz. Bil lübsi, cima edip de o anda beklemekle badel ilaç duhul ettikten sonra, erkek kadın alakası olduktan sonra o halde bekleme, duhul edip bekleme olmadıkça bu hüküm tahakkuk etmez. Böylece mehir de verilmiş olmaz. Köle de hür olmaz. La yasur bihi, bu duhulle beraber Olmuş olmaz. Müracian ricat, reci talak verip karısına dönmüş olmaz. Fi rici'i, rici talakta. Rici talak vermişse rici talak vermişse dönüşüm hakkı var. Dönüşüm hakkı gerçekleşmez. Malem yenzi sümme yuliş. Tekrar ayrılıp bir daha cima etmedikçe, hareketi yapmadıkça, yani ikinci bir hareket yapmadıkça geri dönüş olmuş olmaz. İnce işler bunlar, mahrem işler. Tabi evlenmeden evvel bunları öğrenmek lazım. Hilafen Lebi Yusuf. İmam Yusuf burada ihtilaf ediyor. Evet, ona göre müracaat, yani rici talakta olmuş olur diyor. Velev kâle in nekahtuha, şu kadını nikahlarsam aleyki sen üzerine fe o kadın talip boştur diyor hanımına. Ve nekaha, o kadın nikahlasa aleyha bunun üzerine fi iddetil bayin, ama evvelki karısından da ayrılmış, bayin iddetindeyken ayrılmışlar bayin talakla. Bu durumda la tutallaku, ikinci aldığı kadın boşanmış olmaz çünkü bayin talak ne oluyor? Bağları koparmış oluyor yani. Ve in vasala bi kavlihi enti talikun, enti talikun sözünü ekliyor. Neyi kavliyor? İnşallah. Allah dilerse. Ev inşallah, ev in lem yeşe illa, Allah dilemezse. Ve maşallah, Allah'ın dilemesiyle. Ve malem yeşe illa, Allah'ın dilememesiyle. İlla, ila en, ila en, ev ila en yeşallah, Allah'ın dile, dilemesine kadar ve şa, inşael cin, inşael melek, inşa şecer, inşael ha, hait falan gibi, yani dilemesi bilinmeyen bir zatın, bir şeyin dilemesine bağlansa la tutallaku, talak vakı olmaz. Çünkü hadis-i şerifte Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, yani insan bir şey yapsa, bir şey bağlasa, sonra da peşinden de inşallah lafını getirse o söz onu ne yapar? İptal eder. Kaldırır yani, hüküm kalkar. Evet. Yani meşiyet, Allah'ın dilemesi ve başkasının dilemesi bilinmediği için orada hüküm kalkar. Ve keza boşanmış olmaz yine aynı şekilde lev matet kable kavli inşallah. Adam inşallah demeden evvel boşanmış olsa, yani enti taliku inşallah diyordu. İnşallah demeden evvel kendisi ölse kadın boşanmış olur. Evet. Şöyle diyelim. Keza lev matet, kadın ölürse kable kavli inşallah, adam inti taliku enti talikun inşallah derken ta inşallah demeden evvel kadın ölse adam inşallah dediği için evet ne oldu? Konuştuğu sözü ne yaptı? İptal etti. Ama veyin mate, adam ölse, hüve kendisi adam ölse inşallah diyemeden evvel enti talikun dedi, öldü. Yakav talak vakı olur. Fi enti talikun selasen illa vadeten. Üç talakla boşsun illa vadeten bir hariç derse yakav sintan, iki talak vakı olur. Ve fi illa sinteyni, yani enti talikun selasen illa sinteyn dese yakav vadeten, tek talak vakı olur. Demek üç hariç bir derse iki olur. Üç hariç iki derse bir olur. Ve fi illa selasen, üç hariç, üç talakla boşsun üç hariç dese selasün, üç talak vakı olur. Burada istisna geçerli olmaz. Küllün külden istisnası geçmez burada yani. Evet.
Böylece şarta bağlanan talakı da öğrenmiş olduk. İnşallah ağzımızı tutalım. Bundan sonra hastanın talakına geldik. Mevla inşallah bizleri muhafaza etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.